Evet, e, amatör spora destekler yapıldı e, önceki gün. Bununla ilgili neler söylersiniz? Biraz sessiz olarak tabii. Yani bazı kulüplere de destek verilmediği söylendi.
Tabii ki bütün ayrıntıları açıklamak için buradayız. Şu anda onunla ilgili açıklama yapacağım.
Evet.
Geçtiğimiz Cuma günü Kütahya Valiliği İl Özel İdaresi Müdürlüğü'nce Kütahya'daki faal kulüplere, yani teşvik etmek için, başarılarını ödüllendirmek için bir ihaleye çıkıldı. Yani iki yüz otuz yedi bin T L, eski parayla iki yüz otuz yedi milyarlık. yüz otuz kulüp bundan faydalandı. Tavşan'daki birçok kulüp, salon spor yapan da bundan faydalandı. Az sayıda kulüp de faydalanamadı. O da geçen sene liglere katılmayan,
Neden?
Katılmadık.
faal olarak liglerde yer almayan bir de benim kendi kulübüm Başköy Spor.
Evet.
Yani onlar biliyor zaten, üç beş kulüp anca var yok.
Ben de söyleyeyim bu arada. Ben de as, as başkan değil mi?
Başköy Spor As Başkanı, ikinci başkan olarak sen de zaten biliyorsun faaliyet durumuna göre.
Yönetimde. Evet.
Faaliyete katılmadık ve alamadık.
Arkadaş. Siz aldınız mı?
Ee, evet aldık.
Dereboyu Yağmurlu Spor'un yöneticisi Muharrem
Mem Dereboyu Yağmurlu Spor adına aldık yani. Ee, yardımdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Kütahya Valiliğine.
Valiliğine.
Evet.
Ee, çok memnun olduk.
Çok memnun olduk.
Tabii ki bir an önce bu koronavirüsün bitmesini istiyoruz ama şu biraz ön, bir an önce şu amatör kulüpler, yani futbol camiası, bütün her şeyin bitirmesini istiyoruz yani.
Evet.
Yani siz devam edelim. Evet.
Evet.
Ne oldu sonra?
Yani bu yapılan yardım ama azdır ama çoktur yani. Ama kalitedir ama kalite değildir de ama büyüklerimiz böyle görmüş, böyle takdir etmiş. Bizler çok memnun olduk yani. Sağ olsunlar, var olsunlar yani. Bunların bu ufak jestleri, ufak desteklere bizi bu kamçılıyor yani daha büyük.
Aynen.
Şimdi bu faal olmayan kulüpleri dedikten sonra bir de müessese takımları var. Belediye takımları. Onlar da ayrı tuttular. Çünkü ihtiyacı olan takım diye düşündüler. Yani yerinde ve isabetli bir karar oldu. Cuma günü
Bağlantısı olduğu için telefon bağlantısı yayın kesiliyor ara sıra.
tamam.
Cuma günü.
Kütahya'nın mülki erkanının ve sivil siyasi platformun katıldığı bir tören düzenlendi. Maske ve mesafe kuralına uygun bir şekilde yani. Protokol bir buçuk iki metre mesafeli. Seyirci hanesinde ikişer koltuk atlamalı kulüplerimiz. Spor camiası toplandık. Çok güzel bir şekilde ödül dağıtım töreni yaptık yani. Malzeme dağıtım töreni yaptık.
Hı hı.
Ve burada bize on sekiz takımdan oluşan eşofman takımı kutu içinde beş tane verildi.
Bir daha. Beş tane.
beş tane futbol topu, on sekiz tane eşofman takımı verildi.
Hı hı.
Kulüp temsilcilerimiz aldılar. Genelde memnuniyet var yani.
Hı hı.
Yani hiç vermemekten vermesi güzel, daha iyi
Daha iyi.
Evet.
yani.
Vali Bey zaten bu işleri seviyor ve destekliyor.
Hı. Evet, bizim için.
Bu gençliğin ve spor kulüplerinin desteklenmesi demek, suçun, suç unsurunun azalması demek.
Çok güzel.
Yani idarecilerimiz de bunun farkında. Bence polise, mahkemeye, olaya ayıracağımıza bu şekilde yangın çıkmadan tedbir alıp gençlerimizi ödüllendirelim.
Daha çok aktiviteler olması lazım belki de spor konusunda.
Aynen yapmak istiyoruz yani ama pandemi engelledi arkadaşımın dediği gibi, Muharrem Başkan dediği gibi.
Bir de terör örgütünü özellikle kınıyoruz. Yani bu yangınlardan dolayı doğaya zarar veren kişilerle lanetliyoruz yani.
Çok insan olmaz.
Evet, Hatay olayından. Ha?
Hatay olayına, o yangında o teröristleri yapmalarını canı gönülden istiyoruz.
Evet, Hatay. Evet.
Evet.
Ben de aynen desteklerim yani.
Bizim spor kulüpleri çevrecidir, yani doğacıdır, hayvanseverdir. İnsanı zaten hizmetin en iyisini yapar. Biz hizmet bulmak istiyoruz ama desteklerini de artmasını istiyoruz.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim. İyi akşamlar diyeyim.
Sağ olun.